Biz Lüksemburg olarak bir tane eyalete sahip küçük bir ülkeyiz. yüz on yedinci sırada bulunuyoruz. on bin ekonomimiz ve kırk beş bin yüz elli nüfusumuz var. Gerçekten de çok kötü bir durumdayız. Bu arada bir tane arkadaş demiş ki kardeşim yeter lan artık, A I saldırganlığı neden yüzde ellide oynuyorsun? yüzde doksanda oynasana gerizekalı.
Bak beni sinirlendirme.
Almanya Alman İmparatorluğunu seçti. Aynen. Evet, Lüksemburg olarak ne yapacağız biliyor musunuz? İlk planlarımız şunlar. Belçika'yı alacağız, Hollanda'yı alacağız. Bayağı bir yatırım yapacağız. Yatırım yaparken büyük ihtimalle Alman İmparatorluğu ve Fransa savaşa girmiş olacağız. Daha sonra bayağı bir güçleneceğiz. Sıçacağız, batıracağız. Paramız şöyle bir altmış bin yetmiş bin falan fistan olunca dalacağım abi. Paramız yüz bin olunca ben artık e, dalmayı düşünüyorum şeye. Belçika'ya ilk saldırılarımızı gerçekleştirdik ve başarılı olduk. O da bize gerçekleştirdi. Liege ve Namura. Liege'nin nasıl okunduğunu bilmiyorum. Liege diye mi okunuyor? Liege diye mi? Vallahi ben de bilmiyorum.
Kaptan!
Ee, şöyle abicim girdik o iki toprağa da. Allah Allah, ne oluyor ne oluyor, sıkıntı yok sıkıntı yok. Brüksel'e şöyle birazcık daha yüksek sayıyla girerseniz, şu iki toprağa daha az ordularla girerseniz şöyle başarılı olacağımıza inanıyorum ve limanı olan kentine de girdiğimizi düşünürsek gerçekten de efsanevi bir şekilde Belçika'yı almış durumdayız. Yani Belçika gerçekten de çok güçsüz bir devletsin ya kardeşim. Belçika senin kadar güçsüz bir devlet ben hayatımda görmedim. Lanet iğrenç bir devletsin. Seni hiç sevmiyorum. <laughs> Bu kadar adamlara bok attık. Tamamlanmadı ulan, sen ne pislik bir...
Merhabalar arkadaşlar, Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte
Hatta biz vergi almayalım lan. Ha, almayalım oğlum. Bundan sonra Lüksemburg devleti halkından vergi almayacak. Alın, bu da size ders olsun. Bütün dünyaya ders olsun. Fransa İspanya'yı almış. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bizim de artık genişlememiz lazım. Hollanda'ya savaş ilan ettiğimiz anda bayağı bir yatırım yapacağız. Bayağı bir yatırım yaptığımız anda Alman İmparatorluğu veya Fransa'ya gireceğiz abicim. Öküz gibi gireceğiz. Hayvan gibi. Büyük ihtimalle Fransa'ya gireceğiz abi. Hollanda'nın sınırlarında şöyle manyak manyak ordu basım işlemlerine başladım. Hollanda diyor ki ne oluyor lan diyor. Ne oluyor lan? Ama ne olduğunu ben sana göstereceğim. Ben sana ne olduğunu çok yakında göstereceğim sana Hollanda. Sana ne olduğunu çok yakında göstereceğim. Hatta yakını falan kalmadı bu işin. Şu an gösteriyorum. Şu an sana ne olduğunu göster. Al bakalım. Anam anam Allah Allah. Bu ne ya? Oyunun bu özelliğinden nefret ediyorum. Bok kafa. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Aç sana! Ultimatum da gönderemiyorum ki ya. Sa abi niye savaşa girdim İngiltere ile? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Böyle oyunun ağzına sıç. Böyle oyunun ben ağzına sıç. Orduda ne kadar basabiliyorsan ordu abi. Ne kadar ordu basabiliyorsan bas, tamam mı? Ne kadar ordu basabiliyorsan bas. Şuraya abicim. Ne kadar ordu basabiliyorsan bas. Çıktığı kadar böyle hani. Of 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 sakin ol. Şuraya ikiniz aynı anda saldırın. Şuraya da saldırın. Daha sonra şöyle saldırırsam bence biz bu işi hallettik. Nasıl hallettik bilmiyorum. Vallahi nasıl bu kadar ordu çıkardık bilmiyorum. Geliyor. Bu sefer de buraya çıkarmattı. Allah'ın cezası öküz. Bu arada bizim para bitti. Bizim para neden bitti?
Bizim para niye bitti?
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa, gelirim seni orada bulurum bak.
Bu sefer, bu sefer ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu sefer yüzde yüzlük A I saldırganlıkla değil, yüzde yüz yirmi beşlik A I saldırganlıkla Lüksemburg devletini oynamaya başlıyorum. yüzde yüz yirmi beş. Tüm herkes neredeyse bize savaş ilan edecek belki de. yüzde yüz yirmi beşle başladım, tamam mı? Herkes değil, bak bak bak, uygulayacağım diplomasiye bak. Senin ağzına s*** ben İngiltere. Senin ağzına s*** İngiltere. Girme lan artık Hollanda'ya, Belçika'ya, Lüksemburg'a. Ne istiyorsun lan? Allah Allah ya. Ne istiyorsun ya? Girmesene kardeşim. Girme lan, girme girme abim, girme girme lan. Girme lan, girme girme, Allah Allah ya. Girme kardeşim, girme, yeter artık ya. Yeter be. Allah Allah. Bütün topraklarıma ben çiftlik inşa etmeyi düşünüyorum. Nedeni ise şu. Çiftlik inşa edince nüfuslar fena bir artıyor. Daha sonra da ekonomik yatırım falan yaparız. Manyak şeyler yaparız. Ülke böyle kalkındırırız. Öküz gibi bir şey hale getiririz. Belki Nazi Almanya'sına, belki Fransa'ya, belki Birleşik Krallığa sıçarız batarız adamların içine. Tamamdır. Ee, ben çiftlikleri inşa ettim ama Nazi Almanya'sına bakıyorum. Nazi Almanya'sı ve Fransa şu anda Avrupa'nın içinden geçiyorlar. Gerçekten şu anda oyun zorlu bir hale gelmeye başladı. Çünkü bizim sınırlarımızda sadece Nazi Almanya'sı ve Fransa var. Fakat bunlar da bütün Avrupa'nın içinden geçiyor. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Ee, ama umarım ki bu olaylar bana da denk gelmez. Bana denk gelirse falan Fransa, Nazi Almanya'sı falan bana girerse ben şu anda büyük bir sıçış durumuna geçebilirim yani, öyle söyleyeyim. Evet, bizim sadece şu anda yüz yetmiş binlik bir ekonomimiz var. Çok kötü bir ekonomi bu. Biz Fransa'yı geçmeye odaklanalım. Bizim asıl hedefimiz şu anda Fransa abicim. Çünkü Nazi Almanya'sına şu anda kafa tutamayız. Adamlar birinci sırada hayvan gibi gelişmiş, öküz gibi gelişmişler. Polonya'ya da dalmışlar, her şeyi yapmışlar. Yani bilmiyorum her... Oğlum sen Polonya'yı tekrardan mı aldın? Ne? Ne yapıyorsun oğlum sen? Lan bu nasıl ne yapıyor? Oğlum bir, biri şu adamı dur desin lan, ne yapıyorsun oğlum? Neyse abi, biz ekonomik yatırımlara devam edelim o zaman. Fransa'nın ekonomisini geçemesek de bayağı bir yaklaştık diyebiliriz. Ben sabahtan beri artık elim kolum çıkacak hayvan gibi yatırım yaptım yani, öküz gibi yatırım yaptım. Şöyle baktığı zaman adam bir de Çin en düşük ordu çıkarabileceğimiz topraktan bile beş bin ordu çıkıyor. O da bizim başkentimiz. Bok gibi bir özellikmiş bu yani. Bizim başkentimizden neden beş bin ordu çıkıyor?
Amerika ile savaşa mı girdik? Evet, Amerika'dan gelen ani bir savaş ilanıyla şu anda yamulmuş bir durumdayız. Oğlum sen kiminle savaşa girdin? Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun oğlum? Sovyet Rusya için. <laughs> Komünizm, evet nasıl? Evet faşizm ya abi, adam faşist ya, komünizm düşmanı. Çin ve Sovyet Rusya ile beraber savaşa girdi abi. Adam komünizm düşmanı olduğu için. Hadi artık barış, bir yıldır savaştayız. Bir yıl lan, bir bir. Bir buçuk yıl oldu. Bir nokta altı yıl oldu. Bir buçuk yıl ha. Rus. Anam ne oluyor lan? Abi Rusya'nın tipine baksana, bu nasıl bir şey lan oğlum? İsviçre ile bu arada bir Fransa savaşı girdi ama İsviçre gerçekten de... Seni ben desteklesem sen Fransa'yı alır mısın ki? Bir dakika lan, seni ben desteklesem sen Fransa'yı alırsın değil mi? Her üç turda bir sana yetmiş dokuz bin altın gönderiyorum. Hatta seksen sekiz bin oldu. Oğlum alıyor lan. Oo, adam Portekiz'de de savaşa girdi. Hadi lan İsviçre. Al oğlum. Al koçum benim. Adamsın lan sen. Al lan. Bir dakika, Fransa'yı yediriyoruz şu an. Evet abi, şu anda İsviçre ile aramız bok gibi. Lan ben neden İsviçre'ye aldırdım bunları? Aa, barıştılar lan. Vallahi barıştılar. Bas orduları bas. Bas orduları bas bas bas. Hatta ben var ya ben. Ben bir de şuradan gireceğim. Ben bir de buradan gireceğim. Şöyle abicim savaşı ilan ettim. Evet. İsviçre ile ilişkileri geliştirelim. İsviçre artık gerçekten bayağı güçlü bir ülke. İsviçre, ben seni gerçekten bayağı iyi bir destekledim kanka. Hani artık seninle ilişkilerimizin bence iyi olması gerekiyor. Çünkü hani bayağı bir destekledim seni yani. Birazcık benim kıymetimi bil. Zaten İsviçre'yi de yakında alacağız. Bu Fransa Savaşı'ndan sonra İsviçre'yi... Bu arada İsviçre biz olmasak bitmişti yani. Ben Fransa'nın birazcık daha güçlenmesini kabul edemezdim. Kendime yediremezdim. Portekiz de girdi de Portekiz girmese çok güzel olacaktı ya. Ya Portekiz girme be kardeşim. Girme be kardeşim Portekiz. Şöyle abicim. Dost dedik. Kardeş dedik. Destekledik. Allah kahretsin, destekledim ben seni bir de. Barış abicim Fransa'yla. Barış Fransa'yla. Fransa savaşı birazcık yarıda kaldı ama yapacak bir şey yok. Ee, İsviçre'den gelen ani bir savaş ilanıyla beraber. Çok da ani değil aslında. Ben onun savaş ilan edeceğini biliyordum ben onu. Ben onu biliyordum. A- İlişkilerimiz var ya çok kötüydü. Ben onu sonradan fark ettim. Yoksa hiç desteklemezdim ben seni ama sen rahat ol sen. Sen rahat ol, ben seni alacağım. Sen rahat ol, sen şu an aşırı güçsüz bir devletsin. Bunun belki de farkında değilsindir ama sen benden aşırı derecede güçsüz bir devletsin İsviçre. Fransa'yı iyi ki böyle bölmüşüz yani. Bir şey kalmadı İsviçre'den vallahi. Evet, buraya gelince tabii ana toprakları olduğu için buralar biraz fazla ordu çıkarmaları normal. Bunu normal karşılıyorum. Fransa niye buralarda kaldı? Allah kahretsin. Ee, İsviçre'nin tamamını alabiliyor muyuz? Tamamını alın. Maalesef ki tamamını alamıyoruz. Maalesef. Ne yazık ki alamıyoruz ama güzel toprak alabiliyoruz. Çok güzel toprak alabiliyoruz vallahi. Vallahi mükemmel toprak alabiliyoruz. Ee, nereye alsak şuraya alalım. Tamam, böyle bir barış antlaşması. Bu arada teknoloji yatırımı yapacağım ben. Teknolojimiz birazcık geride kaldı bizim büyüklüğümüze göre. Vergileri sıfırlıyorum çünkü buradaki halk bayağı bir mutsuz gibi geliyor benim. Evet, bayağı değilmiş de yine mutsuzmuş yani yine. Şöyle abicim, bütün topraklarını sen bir bana ver. Çünkü burada sivilce gibi kaldı. Aynen bu şekilde. Aynen böyle. Gel Fransa'nın tamamını alma yolunda ilerliyoruz bakalım. Gel.
Sen bana askeri rejim verecek mi ya? <laughs> Verdi lan. Lan sen ne kadar gerizekalı bir devletsin oğlum. Sen harbiden çok gerizekalı bir devletsin Fransa. Bunu sadece bilmeni istiyorum ya. Harbiden böyle senin kadar beyinsiz bir devlet görmedim ben ya. Fransa'ya savaşımız ilan... Nazi seni gebertirim oğlum. Nazi seni var ya gebertirim oğlum. Bu benim hakkım lan. Fransa benim hakkım. Deli etme beni. Deliye bak zaten o kadar İtalya'da, Polonya'da, Almanya'da, Avusturya'da. Evet abi, Fransa'nın da şu anda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten de güzel bir savaş oldu. Portekiz'de ilişkileri geliştirin. Bak Portekiz, sen de İsviçre gibi salaklık yapma kardeşim. Seninle birlikte aldık Fransa'yı. Salak gibi gidip buradan hani mal gibi bana savaş ilan edersen sen gerçekten seni ben geri zekalı ilan ederim. Mutluluğa baktığımız zaman bayağı bir mutluluk az olduğunu görüyoruz abicim buralarda. Evet abicim, şu anda İrlanda bana bir savaş ilanında bulundu. Vallahi ucu ucuna etti lan, güzel. Hastalık mı çıktı lan yine? Yine hastalık çıkmış. İrlanda'yı tekrardan işgal ediyoruz. İrlanda hani böyle sanki şey gibi düşün, yeniden kurulmuş, böyle yeniden işgal ediyorsun. Yeni, yeniden bir ülke kurulmuş burada. Öyle işgal ediyoruz yani, o derece. Burada sanırım devrim riski var. Devrim riski olduğu için bu kadar yüksek, değil mi? kırk binlik bir gelirimiz oldu. kırk binlik lan. Evet. Ya ne yapıyorsun? Pislik ya. Portekiz'de ilişki gelişir. İlişki geliştir. Bak şu hızlı söyleyemiyorum ya. İlişki geliştir. İlişki geliştir. İş geliştir. Ne oğlum iş geliştir? İş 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 ne iş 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 iş. Kameranın şarjı bitti, Allah kahretsin.